Hadise ve Mehmet Dinçerler evlendi. Yaklaşık bir yıldır aşk yaşayan şarkıcı Hadise ile iş insanı Mehmet Dinçerler, bu akşam Çırağan Sarayı'nda dünya evine girdi. Çiftin nikah töreni aile arasında yapıldı. Hadise, geçtiğimiz yıl Haziran ayında oyuncu Kaan Yıldırım'dan ayrılmıştı. Ünlü sanatçı, ardından iş insanı Mehmet Dinçerler ile aşk yaşamaya başlamıştı. Hadise, aşk yaşadığı iş insanı Mehmet Dinçerler'den Ocak ayında evlilik teklifi almıştı. Dinçerler'in romantik teklif için sevgilisine üç milyon T L değerinde tek taş yüzük aldığı ortaya çıkmış ve bu yüzük magazin gündemine damgasını vurmuştu. Snob Magazin'in özel haberine göre, Hadise ile Mehmet Dinçerler, bu akşam Çırağan Sarayı'nda düzenlenen törenle dünya evine girdi. Aile arasında yapılan düğün töreni basına kapalı yapıldı. Az sayıda sadece aile üyelerinin katıldığı törende görüntü alınmaması için de davetliler nazik bir dille uyarıldı. Çiftin bir an önce evlenmesinin nedeni olarak Hadise'nin hamile olduğu iddiaları ortaya atıldı. Geçtiğimiz hafta görüntülenen Hadise, karnını çantasıyla kamufle etmesi ise bu iddiaları güçlendirdi.